O set top gibi. Ben bir karmayı çektim ya. Greedy. Karma Ultimate Hunter girmeyen enayidir. Sen bana bir bilsem. Sen de beni özledimse seni. Tamam, o iyi atacak o. Kudurmuş belli ki. Ah, kuduranlara cevabımız belli. Tak tak. Tak bunu da. Hadi bas o e'yi de rahatla. Çok kötü R oldu ya benimkisi. Olmamış. <laughs> Aradan ince görüyor. Bir tık seni kuduruk gördüm dostum. Bir tık bir tık kuduruyor bir tık. Ananı satayım minyon gibi. Öldürecek beni. <laughs> Dur, wave de bana geliyor. Kaç kaç. Aa, öleceğim. Hop zort. Adam kudurdu ya bir tık. Kudurukluğu sezi seziyor musunuz siz de? Oo, yat oğlum. Tamam, sana X P, X P alabilirsin oradan potlarını basıp. X P almana izin veriyorum. Biraz vermeyeyim hadi. Niye o kadar az vurdum lan herife? Daha çok vurmayı bekliyordum. Bir tık az vurduk sanki. Bomb plate'i mi patladı? Öyle bir şey mi var? Allah geliyor, biri geliyor. Şşş, yerinde dur.
Dıdıdıdın. Şş, aynen öyle. Kaybol. Başka kapıya kardeşim. Dost toprak. Nasıl farming? Rakibe farm vermiyoruz hocam. Önemli olan benim farmım değil, rakibin de farmı. Ben kaçırdığımda rakip alamıyorsa... Ah, o Q D'si çok büyük. Zinza hadi oğlum bir ben, benle oynayayım. Bir kere de benle oynayın ya. Şu dive'ları bir gelin bir atalım. beş canlı kule altına adamları sokuyorum sokuyorum, kimse gelmiyor dive'a. Tamam al onu al tamam. Saldır. Oğlum neyden korkuyorsun ya? Bak söveceğim şimdi ya. Ha şöyle ya. Aa, sonunda şükürler olsun. Hiçbir şey yapamaz. Kalkan çok büyük geliyor R'ye. Mükemmel bir R. Foxy'yi kurtaran. Huge, huge bir kalkan. Kanon benim kanonum sanki. Bu adam bir tık kudurmuş gördüm. Ghost'u basıp üstümüze koşar birazdan. Şöyle bir aradan. Q'lar ne böyle ya? Masterclass. Masterclass karma dersi. Setlerin korkulu rüyası. Öldüm. <laughs> Hmm, bu herif fenaymış. <laughs> Bu herif neymiş böyle ya? <laughs> Flash'ı bassam da kaçamayacaktım. Sanmıyorum ama ona bir R'de... Oo. Hemen minyona döneyim diye R Q atayım herif. R Q'mu dodge'ladı. Bu herif faker. Kule altında da korkuyorum artık. Tak. Free dive. Hmm. Manam niye bu kadar azaldı ya? Bütün skill'lere bastığım için olabilir tabi.
Baitliyorum. Oho kardeş. Şşş. <laughs> Blue buff. Manamın azaldığını gören Viego. Adamları kudurtuyor. Adam C S almıyor kanka. Bana bakıyor kill için. Bak C S'lere dokunmuyor. Sen mi kudurdun sanki ha? Oo, kudurun oğlum. <laughs> Chat'tekiler sanıyor burayı Diamond falan sanıyor ama burası Grandmaster chat. Ama biz Grand Grand Grand, hani çok yaşlı olduğumuzdan Grand'ın ba- biz dedeyiz yani, dede master. Bizden Grand'ı yok kanka. Challenger kasabilir miyim hala mı? Kasarız canım. Kule altına alacak beni. Yemezler. Size yayında bir Challenger kasayım da görün gününüzü. O herhalde millet solo queue rankına bakıyor sadece. Solo queue'da rankım yüksek olursa "Oo tamam abi, iyi oynuyorsun" diyecekler. Kanonu gençken de kaçırıyordum ya. Tutun bunu. Oyna oğlum şurayı. Oğlum ölüyor herifler, oyna şurayı lan, oyna Zinza. Polis çağıracağım şimdi bak. Allah çok büyük yedik onu. Hayır. Öldürün lan. Ha tüh, shutdown'umu aldı ya. Zinza niye izliyor abi? Niye izliyor Zinza? Bana anlatabilir mi biri? Aa, aa. Öldüm.
Abi herif ghost basıp üstüme koşuyor da bizim adamlar bu jungle'dayken, bu vision varken lane'den koşup beni öldürüyorlar, bak delireceğim şimdi. Bizim Zinza bir tık bir tık salak gibi. Ghostbusters. Allah! O kovala kovala koş. Oğlum ne vuruyor lan bizim eleman? Tipim var, geleceğim. Tipine geri döneceğim. O adama korku salayım. Hmm. Oğlum ne biçim oyuncularsınız siz? Ölüyorum. Aa! Abi oraya Q'yu nasıl vuramadık ya? LoL ne zaman bırakacaksın? Oğlum artık onu ne zaman bırakacağım? Bunu ne zaman bırakacaksın? Yeter lan.